Her gün dövüş becerilerini öğrenmek için internetteki videolarla kendini kıyaslıyordu. Sonra atış talimi yapmak için poligona gidiyordu. Ardından tüm vücudunu çalıştırmak için egzersiz makinelerini kullanıyordu. Çok sıkıcı bir rutindi ama adam buna bir yıl boyunca sadık kaldı. Bir spor araba satın almak için çok para harcadı. Arabanın ön kısmını güçlendirdi ve sonra birçok silah ve ekipman almak için kara borsaya gitti. Her şeyi hazırladıktan sonra sessizce polis karakoluna girerek çetenin tüm üyelerinin fotoğraflarını çekti. Oğlunun trajik ölümünün intikamını almaya kararlıydı. Adam her an daha da hazırlanırken ailesinden uzak geçirdiği bunca zamana eşi daha fazla dayanamadı ve onu terk etmeye karar verdi. Bu durum onu etkilemedi. Aksine düşmanlarını öldürme becerilerinde ustalaşmaya daha da fazla odaklandı. Yarım ay sonra adam gizlice mafya üyelerinin saklandığı yere geldi. Her şeyi kaydetmek için bir kamera kullandı ve aralarında kel mafya babası onun asıl hedefiydi. Ayrılmadan önce yardımcılarından birinin arabasının plakasının fotoğrafını çekti. Onunla başlamaya hazırdı. O gece sessizce yardımcının evine yaklaştı. Ancak adam küçük bir ses duydu ve kontrol etmek için dışarı çıktı. Hiç beklemediği bir anda karanlıkta saklanan adam tarafından bir pompalı tüfeğin dipçiğiyle vuruldu. Aynı gece adam tüm ekipmanlarını düzenledi. O günü seçmişti çünkü oğlunun ölüm yıl dönümüydü. Bilincini kaybetmiş yardımcısını davaya bakan şerife gönderdi ve yanında bir zarf bıraktı. İçinde bir USB bellek ve üzerinde bir şeyler yazan bir kart vardı. Şerif belleği bilgisayarına taktı ve adamın çetenin suçları hakkında bir yıl boyunca topladığı kanıtları buldu. Sadece bu da değil, tüm üyelerin adresleri de işaretlenmişti ve yardımcının doldurduğu bir anket vardı. Şerif hala şaşkınken adam çoktan çetenin buluştuğu yere gelmiş ve tam intikam görevine başlamaya hazırdı.